Gidelim şimdi. Devam. Al. Aman aman aman. O da, o da bir aksilik yaşadı orada. Görüyor musun? Duralım. Geç kaldı toplamak için. Bunlar olabilir yani. Sadece bizim başımıza gelmiyor.
Tamam.
Bak herkesin başına gelebiliyor.
Tamam.
Mantık gene aynı. Sende.
Tamam.
Hadi bakalım. Devam.
Vitesi çevireyim mi? Bir de alayım mı?
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum.
Tabii ki alacaksın. Sormana bile gerek yok. Geri gidiyor araba.
Hissediyor musun? Neyi abi? Batıyoruz galiba.
Ne demiştik kalkış için? Geri gitmemesi için ne söylemiştim?
Frene basarak.
Frene değil.
Vitesi bir alırım.
Tam bir de. Debriyaja bas. Fren. Araba geri gidiyor.
Hayatını sana zindan ederim. Değil mutluluğu, tebessümü bile sana yasaklarım.
Gideceğimiz zaman önce ne yapacağız? Ara, freni bırakma. Araba hala geri gidiyor.
Bırakma. Tamam, frendeyim.
Çalıştır arabayı. Arabanın geri kaymaması için önce kavrama yapacağız.
Fren fren. Kavrama.
Kavrama. Sonra freni bırakıp gaza dokunacaksın azıcık. Yokuş kalkış desteği var zaten. Niye bekliyor?
Bu stres ve sinir içinde ben on sene yaşayacaksam demek ki milli piyango bana vuruyor.
Geç kaldım.
Debriyaja bas. Debriyaja bas. Aman aman. O şekilde çalıştırılmaz. Araba viteste.
Değil. Heh.
Debriyaja basmadan çalıştırıyorsun. Çalıştır. Şanzıman gruptan ayrılır.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Bir daha kullanacak arabamız kalmaz. Gayet iyi. Arabanın bunu gideceği yönü görsün. Topla. Topla, topla.
Biraz daha iyi oldu sanki.
Tamam.
En azından sazlığa mazlığa girmedik.
Aynen iyi olur. Aynen. Bu sefer kanala uçmaktan son anda. Bak şimdi levha sol omzuna gelince dönecektir.
Çok çok çok.
Levha nerede?
Evet. Çok çok aşağıda kaldık.
Heh. Şu arabalar geçsin döneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Gidelim şimdi. Devam. Al. Aman aman aman.
Sen adam olmaz.
Geri gidiyor. Geri gidiyor. Geri gidiyor. Acele etmeyin. Sıkıntı yok. Çalıştırın arabayı. Stres yapmayın. Bunlar olur. Hiç acele etmeyin.